Al kardeşim. Heh.
Bunu takalım. Oldu.
Hadi.
Bu da oldu.
Ay hayırlı olsun.
Vallahi oldu. <laughs>
Ay Allah.
Ya ne güzel bir şey yapmışım. Ne güzel bir fikir bulmuşum ya.
Ya bir şey diyeceğim. Bulmuşsun da fiyat şeysini yazmamışsın. Nerede bunun fiyat şeysi?
Yazdım. Şarj iki T L.
Ya ne yaptın kardeşim ya? Şarj yazmışsın ya. Yanlış yazmışsın oğlum. Şarj olacak. Z ile. Düzelt onu ya. Millet okur bizimle alay eder. Z.
Hah, kolay gelsin dilli kaşarlı biraderler.
Sağ olun müdür bey.
Hayırdır? Bu nedir?
Ee, şarj e, ünitesi. Şarj. Şarj ünitesi. Yani öğrenciler telefonunu şarj etsin, hem çocukların işi görürsün, hem de bizim kantin masraflarımıza küçük bir katkı.
Hiç kusura bakmayın. Ama sözleşmede burada parayla telefon şarj edebileceğinize dair bir madde yok. Üstelik benim okulumun elektriğini kullanıyorsunuz.
Ya bir telefonun şarj elektriğinden ne olur ki ya?
Devletimin elektriğini size peşkeş çekemem. Benim asabımı bozmayın. Hemen toplayın şunları. Hadi bakayım. Kızım, mühür, mühürlü burası. Mühürlü burası. Ders başlamış hala aklın telefonda. Yürü sınıfına çabuk. Alırsın benim odamdan. Koş. Siz de hadi ama toplayın şunları. Toplayın şunları.
Müdür bey, e, şey yapsak, e, şarj işinden kazanacağımız paranın bir kısmını sizinle paylaşsak.
Yavaş. Bana bak. Sen bir devlet memuruna rüşvet mi teklif ediyorsun? <laughs> Yoksa kâr payı mı teklif ediyorsun?
Evet, kâr payı teklif ediyorum.
Evet, anlaştık. Anlaştık aramızda. Yalnız bu fiyat çok ucuz. Bunu hemen beş lira yapın. Yarı yarıya paylaşırız, tamam mı? Gördünüz mü? Sayemde elli kuruş da fazla kazanacaksınız. Hadi ben sizi meşgul etmeyeyim. Kolay gelsin. Hasılattan payıma düşeni günlük olarak teslim edersiniz. Ha bu arada yakala. Taksimetreyi açın.